Toprağımız, taşımız, soframızda bulunan lokmalar hep helaldir.
Sürünür, cenneti rıdvan görünür, şol güzelin kaddi bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz, görürüz hasret gideriz, göster şal
UNESCO İşbirliği.
Bana dokunmayan bin yaşasın, dokunmayan yılan bin yaşasın anlayışını terk etsek. Her şeyi maddiyata indirgeyen ve insanları sadece karının ve sahip olduğu servetin arttırılması cinnetine düşüren bu kapitalist, emperyalist zihniyetin etkisinden kurtulabilsek ve yine de yeniden dönsek, esasımıza, özümüze tekrar yüzümüzü çevirsek ve o büyük ummandan ve denizden, Peygamberimiz Aleyhisselam'dan beslenen o büyük insandan ve insanlardan ibret alsak, ders alsak. Yıl dönümü vesilesiyle bunun olacağını, yeni nesillerin yeniden Hacı Bektaş Veli ile tanışmasına fırsat olacağını, sadece gençlerimizin değil, yetişkinlerimizin de bu istikamette ve bu yolda, bu öğreti, öğretiden almaları gereken nasibi almalarına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan bir kez daha temenni ediyorum. Ve yine o büyük insanı, o büyük mutasavvıfı bir kez daha hürmetle, bir kez daha saygıyla ve bir kez daha rahmetle anıyor. Bu yıl dönümünü de inşallah bütün insanlığın uyanışına, zulümlerin son bulmasına, zalimlerin kahrolmasına ve mazlumların yeniden o zulümden kurtulup ayağa kalkmalarına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum, teşekkür ediyorum.
Bugün gerçekten önemli bir gün. Bu yıl önemli bir yıl. Bizim kendi değerlerimizi tanımaya çok ihtiyacımız vardı. Hacı Bektaş Veli'yi bu sene tanıyacağız. Onun düşüncelerini, söylemlerini çokça tekrar edeceğiz. Ama çokça tekrar etmekle de kalmayacağız. Onu gönüllerimize, kalplerimize indireceğiz. Efendim, Öyle güzellikler dış dünyada değil. O güzellikler kalbimizde olacak ki dış dünyaya yansıyacak.
Asırlardır sevgi, hoşgörü, birlik ve beraberlik ve barışı öğütleyen Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Hakk'a yürüyüşünün yedi yüz ellinci yılı olan iki bin yirmi bir yılı UNESCO tarafından anma yıl dönümleri arasına alınmıştır. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle iki bin yirmi bir yılının tüm yurtta ve dünyada Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin öğretilerinin anlatılması kararlaştırılmıştır.
Onu anlamak gerçekten çok zor. Çünkü Sayın Valimiz de ifade ettiler. Asırlar geçti. Sekiz asır evvel. on üçüncü asra gideceğiz. Onu anlamak, onun yaşadığı çağı, onun yaşadığı dönemde vuku bulan hadiseleri anlamak, tahlil etmek, efendim bugüne mesajlar sunabilmek gerçekten çok müşkil, çok flu, çok karanlık, çok bunalık bir asır. Ama bereket ki eser elimizde çok güzel eserleri var.
Yok.